Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yine Azrail olmaya geldik. Livik'te alınacak çok can varmış. Halledeceğiz, halledeceğiz. Tek tek hepsinin kapılarına uğrayacağız. Mezarlar kazılı durumda, beklemede kalın. Devam halledeceğiz, halledeceğiz. Kaç ölü sayısı 49. Yeni gelen bilgilere göre 49 tane mezar kazılmış. Aa, adam kalp krizi geçirdi, sayı düştü. Korku, korku kardeşim. Yat yere. Aa, taze ölü. Evet. Kardeşim şu yasak elmayı git buradan. Git buradan. Arabozan seni.
I need a weapon.
Evet. Hadi bakalım. Kardeşim bu ne tantana ya? 49 tane leş mi? Ha? Çayımızdan bir yudum alalım. Azrail de olsam bir çay içeceksin. Oh. Kardeşim uçuyorum. Kanatlarımı görmüyorsunuz ama oradalar. Çökü al. Evet my friend. Oo dayı. Sen de mi ha? Sen hayırdır lan? Tabanca. Tabanca. Nereye koştun lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Geber. Kardeşim sen teşekkür ederim. Topladım bu kadar. Zahmet verdik. Ha? Zahmet verdik. Ha? Hadi bakayım. Yakışıklı kardeşim. Bak tabutu ailene göndereceğim, rahat. Tabutu ailene gönderilecek. Neredesin lan? Nereden sıkıyor? Kardeşim gözükmüyorsunuz ya. Neyse. Devam edelim. Topu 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 topu. Free.
Şimdi güzel bir loot yapmamız lazım. Hemen bir SKS. Efendime söyleyeyim. Kar 98. M4'te tercihimdir. Seri kardeşim. Seri SKS. Kar da olur. Aa, bu evden çıkalım. Terk et burayı. Aha. Aha. Nerede lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Kanka, şimdi bir dakika senden. Aa! Kapıyı aç. Neyimiz var? Ya bu ne ya? Utanmıyor musun lan bunlarla gezmeye? Terbiyesiz. Neyse. Azrail ol al canımı, gözlerimden süzül yaşım. Oo yan keşke. Dız. Kardeşim ölüm geldi. Aa! Kardeşim yok mu bir DP'ler, tutamaçlar? Ver kardeşim bir oradan ya. SKS ver ya. Hop. Aa, dürbün almadık. Neyse anlak. Uuu. Bam! Allah'ım var ya. Nice mübarek neyse. Hala bir SKS bulamadık arkadaşlar. Araba sesi mi duydum? Kardeşim.
Lan! Tık tık tık. Tık tık tık. Yok kardeşim. Çıksana lan. Tak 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 tak. Kardeşim. Öldünüz be. Şimdi ne oldu ya? Ha? Bir dakika, bir dakika. Numara yapma, numara yapma. Azrail'e numara çekme. Nereye gittin lan? Nereye gittin lan? Oğlum yukarı mı çıktın lan? Lan cidden mi sürün? Evet kardeşim. Bakıyoruz. Nelerimiz var? Çöp. Bu ne? Bu ne ha? Yani bu mu yani? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Size araba. Ha. Verdiğim emeklere yazıklar olsun. Neresi? Kardeşim orada biri daha var. Ölüm olur gelirim bebe. Allahu Ekber. Geber. Nerede? Adamın nerede? Söyle! Söyle dayı! Söyle onlara! Kardeşim mermim yok ya. Bu ne ya? Bu ne kardeşim ya? Kardeşim. Kimsin? Alo.
Ne yapıyorsun lan orada? Ha, ne yapıyorsun lan? Oğlum. Oğlum bak git. Ha. Alo. Dayı söyle onlara Ezel geri geldi. Ezel burada olsa ne yapardı? Kardeşim mermi ver. Mermi. Oo, M24. Bir saniye kardeşim. Ver şunu. Tamam. Hadi kaybol. Bir dakika. Bir dakika. Fullüyoruz kardeşim. Alo, Ecel mi? Birazdan geliyorum. Bir saniye kardeşim, bir saniye. I am busy man. Re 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 re. Şunu kullan. Evet kardeşim. Başka. I need money bitch. Ne oluyor orada? Şimdi arkadaşlar, oyunda size tavsiye edebileceğim oynarken genel olarak ayarlarınızı akıcı kullanmanız. Oo kardeşim çatışma var. Göster, kelle göster. Bir dakika kardeşim, şunu kaldır ya. Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Ulan. Ulan. Nasıl bir tuzak lan bu? Dayı. Neredesiniz lan? Kardeşim. Neredesiniz be?
Göremiyorum ki. Hadi be oğlum. Aa, boynum. Bu şaka lan şaka, boynum falan tutulmadı. Ama buradan biri çıkacak. Kardeşim iki kişi kaldıysa olsun, şöyle bir alanımıza girelim biz. Tu. Bir orada var da. İki mi bir mi? Guys. Hadi kardeşim, hadi siktir git lan. Hadi sal beni ya. Allah Allah. GG arkadaşlar. Bugün de güzel bir oyun yaptık. Let's go. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ah kardeşim. Bu nedir ya? Bir de prensesmiş ya. Vurmasa mıydık? Ölse miydik acaba? Ha? Şş. Hadi görüşmek üzere.